Bir adam sevinçle oğlunun kupasını temizliyordu. Tam o anda aniden kalp krizi geçirdi. Titrer adımlarla yere yığıldı. Aynı anda dolap yavaşça onun üzerine devrildi. Dolabın altında kaldığında onu kaldıracak gücü kalmamıştı. O sırada karısı şehirde torununa bakıyordu. Bu yüzden çaresizce oğlunu aradı. Ama oğlu o sırada önemli bir iş toplantısındaydı ve sinirlenerek telefonu kapattı. İlacın kutusu masanın üzerinde duruyordu ama adamın artık onu alacak gücü kalmamıştı. Son nefeslerini toplarken tekrar oğlunu aradı. Ama bir şey söylemeden önce oğlu yine toplantıda olduğunu söyledi ve telefonu kapattı. Umutsuzca aile fotoğrafına bakarken gözlerinden yaşlar süzüldü ve oracıkta son nefesini verdi. Öte yandan oğlunun evinde torununa bakan karısının içine bir anda kötü bir his doğdu. Defalarca aramasına rağmen cevap alamayınca oğlunun ofisine gitti. Oğlu annesini teselli etti ve endişelenmemesini söyledi. Anlaşma biter bitmez baba için büyük bir ev alacağım dedi. Anne bir şey söylemek istedi ama gelini gözlerini devirdi ve kocasını ofise doğru itti. Endişelerle dolu anne eve döndü ve orada kayınvalidesiyle bir tartışma yaşadı. Sinirlenip eski evine geri döndü. Fakat eve yaklaştığında kalabalığı görünce kalbi hızla çarpmaya başladı. Yaklaştıkça havaya yayılan çürük koku daha da ağırlaştı. Kapıyı açtığında kocasının cesedini gördü. Bedeni çoktan kokmaya başlamıştı. Anne hıçkırarak ağlamaya başladı. O sırada oğlunu aradı. Ama oğlu keyifle kutlama partisine gidiyordu ve gelini telefonu yine kapattı. Çaresiz kalan anne kocasının cenazesini tek başına kaldırdı. Tam o sırada oğlundan telefon geldi. Anne yalvararak hemen gelmesini istedi ama oğlu gelemeyeceğini söyledi. Yarın öğle vakti doğrudan babamın doğum gününü kutlamaya geleceğim, dedi. Ama o babasının son anlarını çoktan kaçırdığını bilmiyordu. Ertesi sabah oğlu pastayla yola çıktı ama yolda arabasının lastiği patladı. Lastiği değiştirirken annesinin birçok aramasını kaçırdı ve babasının cenaze törenine de yetişemedi. Köye vardığında ise yolda babasının cenaze alayıyla karşılaştı.